Kanka aradım mı aramadım mı? Kürşat.
Aradım diyor değil mi?
Aradın mı?
Yok aramadım.
Konum attın mı?
Yok.
Ama burada bir emoji eksik. O da aslan arkadaşlar.
Birazdan der ki şaka yaptım der. Ben çok korsanı da aramadım der. Gerizekalı uyuz eder beni. Karnım aç.
Evet aramadım.
Özkan teşekkürler.
İşte ben tanıyorum malımı.
Ne haber mal?
Abla dünkü yayında ne oldu?
Kürşat buradan Ümraniye Muğla'ya gitsek ne kadar tutar?
Hiçbir şey olmadı. Fal baktım.
Arkadaşlar.
Kürşat.
Şimdi Cemre'nin burasına ne yaptırıyoruz biliyor musunuz?
Daha iyi olmaz mı peki?
Burasına ne yaptıracağız biliyor musunuz?
He?
Burasına değil.
Rahat rahat. Kürşat.
Burasına, şurasına
Sus.
Ne yaptırıyoruz?
Niye lan?
Ben de şu an öğreneceğim galiba.
Niye mi sus? Bu da mı sıkıntı?
Söyleyecek misin?
Yapmadım mı diyor şunu be.
sana da pençe yaptıracağım orana.
Şunu bunu yapmadım da sana daha piyasaya
Pençe mi?
Evet.
girmeden önce dedik ya. Bizim işim olayımız bu yani, anladın mı?
Sana da pençe yaptıracağım oraya.
Bundan lazım bir tane.
Ya konuşma ya. Ne pençe?
Ne?
Pençe ne yapıyorum ben?
Bak görürsün sen, sen de pençe yaptıracaksın oraya. Ben de ben de mememin ucuna kaktüs yaptıracağım.
<gasps> Aa!
Kürşat şu an
Deniz teşekkür ederim. Ferhat.
Kanka imkansız bu arada.
Ulan gelir elde ediyor musun? Ne?
Canlı yayın mı?
Evet.
Ne imkansız?
Oğlum. Oğlum ne yapıyorsun?
Hello.
Elim böyle geziyorum ya.
Aniden aniden sekiz milyon insana göründük ya.
Ha?
Hiç bu kadar insana gözükmemiştim.
Korsan aradım da. Bana niye yemek getirmedin?
Ne konusu?
Çıkacağız dediniz.
Ya bu
Ya sen nasıl bir insansın oğlum? Sen dedin ya
Korsan aramadan nasıl
ne alaka?
çıkacağız diye.
çıkabiliriz?
Bir şey olduğunu bilmiyorum ama.
Bak bak.
Teşekkür ederim laleler için.
Biz ama korsana biniyordum.
Ya az önce ok- okudum. Okuyamıyorum inatla diyorsun.
Cezası sana da var biliyorsun değil mi?
Say Ceren, teşekkür ederim.
Sana da cezası var.
Neyin cezası?
Olsun.
Korsana bineceğim ben. Beni bulan bulsun.
Hadi bakayım ben eminim.
Yiyen varsa bulsun beni.
Sen belki şu an kendine gel.
Bu ne diyor spor salonunda ne diyor tahmin et.
Bergücan'ım da kanka normal taksiye binemiyorum ki.
Salonda bir tane bir ton insan var soyunma odasında. Diyor ki telefonumu buraya şarj edip takıyorum. Götü yiyen varsa da bulsun.
Omzuna kaktüs yaptırmalısın. Arkadaşlar şimdi ben gider onu da yaptırırım.
Hadi hadi kalk. Hadi kalk gidelim artık.
Geldi mi?
Ha ha. Hadi kalk.
Yalan söylüyor şu an.
Hadi seniz oğlum.
Şu an gerçekten gerçek gelmiyorsun. Niye küküş?
Yani ben Ümraniye'ye gidiyorum. Gelen var mı? Tek bir soru, tek bir cevap.
Ben seni biliyorum. Tamam mı? Plansız programsız niye aşağı iniyoruz şu an gelmeden? He? Gideceğiz aşağı mal gibi dolanacağız şimdi.
Evet.
Niye?
Ayrıca Haluk abiyle görüştün mü?
Neye görüşeceğim ki Haluk abiyle?
Ayrıca o yayın hala açık.
Dan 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 dan.
Ha?
Tekrardan yayın açacağım arkadaşlar. Hepinizi